Bizlerle beraber P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Yeni çıkan P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Abone olup kanalımıza beğeni atmayı unutmayın. Yeni P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Aga be. iki bin yirmi iki gitti. Şimdi iki bin yirmi üçe geçtik. iki bin yirmi iki gitti. iki bin yirmi üçe geçtik. Hadi o zaman geçelim oyunumuza. Bakın kadroyu göstereyim size arkadaşlar. Bakın kadroya bakın. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray yapamadım. Galatasaray bulamadım arkadaşlar. O yüzden mecbur mevcut yaptım. Ronaldo'nun şeysini bunlar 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 işte gördüğünüz gibi takım böyle. Kalede Muslera. Herkes tanıdığı Galatasaray olanlar bir like atsın. Olmayanlar olmayanlar da Ronaldo takım Ronaldo olanlar da like atsın. Galatasaray olanlar da like atsın. Ve arkadaşlar Neymar alalım mı? Neymar. Neymar alalım mı? Haydi alıyoruz Neymar'ımızı. Hayırlı uğurlu olsun diyor muyuz? Hazır mıyız? dört yüz elli Neymar. yedi yüz elli yapıp aman yedi yüz kırk yapıp Messi'yi mi alalım arkadaşlar? Yoksa Neymar'ı mı alalım? Neyse arkadaşlar biz Neymar alalım. Bu zamana kadar parayı biriktirmeye biriktirmeye biriktire biriktire çok zaman geçti. O zaman hayırlı uğurlu olsun, alıyoruz. Ve Neymar'ımız hayırlı uğurlu olsun. Neymar'cığımız hayırlı uğurlu olsun. Neymar'ımızı nereye koyalım? Hemen Neymar'ımızı koyalım. Bu Neymar'ı koyduktan sonra maç atalım. Hemen geliyorum arkadaşlar maça girince. Evet arkadaşlar gelelim şimdi maça giriyoruz. Adamı arıyoruz. Rakip aranıyor şu an. Artık rakibi delik deşik edeceğiz arkadaşlar. Rakip aranıyor. Öyle bir oynayacağız ki Galatasaray olanlar like atsın. Abone on bir olmuş arkadaşlar. sekizden on bir aboneye çıkmıştık. Çok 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 teşekkürler. Evet. sekiz aboneden on bir abone olmamız çok güzel. İleride daha elli milyonlar, bir milyonlar, iki milyonlar göreceğiz. İnşallah görebilirsek. Öyle hayallerimiz var. Görünce ne videolar çekeceğim ama. Ama göremeyiz. Çok uzun yıllar alır. Mikrofon açık mı? Bakalım açık. Evet. Hiç sıkıntı yok. Come on. Come on. Come on. Hadi adamımız gelsin. Rakibimiz gelsin. Come on. Artık arkadaşlar rakip gelsin. Hemen gelelim biz. Come on. Evet arkadaşlar geldim. Yarım saattir rakip bulunamadı. Bağlantı kontrol edip duruyor dedi. Ne, ne yapalım, biz de bekleyelim. Biz de bekleyelim. iki dakika kırk beş biz de bekleyelim. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bekleyelim biz de bekleyelim, bekleyelim. Ne yapalım? Şimdi bekliyoruz rakip gelene kadar. Aha rakip bağlantısı da kuruldu diyor. Ne oldu aga? Arkadaşlar girmedi, görüyorsunuz mu? Maça yenikten gidiyoruz. Rakibe bir şeyler olmuş. Başka rakip bulunuyor. Evet, bir like'ınızı bekleriz. Son ileride elli k alacağım. Ondan sonra on milyon, ondan sonra yüz milyon, iki milyon, elli milyon, trilyoner, milyoner.
Aboneye sahip olacağım. İnşallah olabilirsek. Tabii ki, tabii ki.
Mustafa niye kısa kolluğuyla oturuyorsun? Üşüdüm kız ben.
Arkadaşlar geldim, rakip vuruldu, şimdi dönüyor. Annem geldi. Olamaz. Arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Ben burayı kesemem. Kesici yok, alet yok bizde. Arkadaşlar yarım saat adam buldu, ilerle dedik, girmiyor aga. İnternet mi çekmiyor? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben beyaz ay arkadaşlar giriyoruz. Rakibi bekliyoruz. Ona girmesini. Sen biraz bekleyin diye rakipten babam den babam. Arkadaşlar oyuncular giriyor. Hadi evladım. Hadi ne biçim rakipsin ya. Ya arkadaşlar giriyor oyuna. Come on, delik deşik ediyor muyuz? Her like bir gol. iki like ise iki gol. üç like ise üç gol. dört like ise dört gol. on like ise on gol. yedi like ise yedi gol. on beş like ise on beş gol. Arkadaşlar. Ha. Her like bir gol. Her like bir gol. Ana aynı takımız arkadaşlar la. Aynı takım çıktı. Arkadaşlar bak, ben gol atarsam o kişi benim demektir. <coughs> Ben muhtemelen beyazlı olacağım. Kesin. Evet arkadaşlar, yok biz şeyiz. Bir dakika, biz kırmızılıyız. İnternet gelebilirse oyun. Ha. Evet arkadaşlar biz kırmızılıyız. Gomis oyunu başlattı. Şober attı. Juri Bongor attı. Çağlan Çalhanoğlu var adamlarda arkadaşlar. Arkadaşlar Gomis'in efsane bir çalım. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan efsane bir yukarı ara pas. Markı. Arkadaşlar efsane var oynuyoruz ama böyle bir şey yok. Gomis hadi aslanım benim, hadi. Hadi beyler hadi bir her koy. Her koy bir like. Hadi aga be. Arkadaşlar her koy bir like'tı be. Arkadaşlar bir like attınız sanırım. Gol geldi. Bir like bir gol. Mesela ben bir gol attım ya, herkes like yapıştırsın bir tane. İki tane gol mü attım? İki tane yapıştırsın. Üç tane gol mü attım? Üç tane. Come on. Evet arkadaşlar. Şimdi kim attı onu? Gomis mi attı? Kim attı? Neyse boş vereyim. Paulo atmış, şu atmış. Bakın Paulo Torres. Hadi kullan la. Hadi la, seninle uğraşamaz la. Hadi kullan la. Hadi la, hadi la. Biz sinirlendik aga, hadi la. Aga hadi la, hadi aga la. Mal lan bunlar arkadaşlar. Deli mi lan bunlar? Kullanmıyorlar. Şu an bir like atın bakayım arkadaşlar. Bir gol attık ya. Bir like gelmelidir. Aha aldık topu. Gomis'ten efsane alır. Arkadaşlar bunların noob falan çalar falan. Neymar hangisi arkadaşlar? Bize Neymar yok. Aslanım benim.
Neymar. Neymar'ı koydum arkadaşlar. Neymar'ı bulamayayım. Aha buldum arkadaşlar. Ah. Tüh. Tam Neymar'ı gerekene. Korner ne demek? Aa, psikolojimi bozdunuz. Ben buraya atacağım. Bak, ya düz yüz buraya ya buraya ya. Yüz yüzü nereye atacağım? Hadi mal. Al, aldık aldık güzel güzel. Neymar'ı pas oradan. Aga Neymar'a pas atamadık pas. Neymar'dan bir tane gol atalım. Aga ne örüyor bu adam? Mal mıdır nedir? Arkadaşlar Neymar atsın bu golü. Ben Neymar için de uğraşıyorum. O golü atardık da Neymar için. O golü Neymar için bekliyoruz. Hadi Neymar hadi. Arkadaşlar da oyun dondu. Aga be oyunun oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu oynama bir video çekek dedik. Bir oynayak dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bu ne ya? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Ben burada videoyu bitireyim. Bye bye. Güle güle.